Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Eylül 2019'da siz sevgili boğa burçlarını ne gibi etkiler bekliyor? Bunlardan bahsedeceğim bu videoda sizlere. Ağustos ayında aylık burçlar çekememiştim. Bir takım işlerimden dolayı danışmanlıklar yığıldığı için YouTube'da biraz videolarda aksaklıklar oldu. Bunun için hepinizden özür diliyorum öncelikle. Eylül ayının gündemi oldukça yoğun. Ağustos ayının o sakin enerjisinden sonra Eylül ayı bizi bomba gibi bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz zor bir Temmuz geçirmiştik. Şimdi de önemli iyicil etkilerin olduğu bir Eylül ayı bizleri bekliyor aslında. Ağustos'tan beri hissediyoruz bu iyicil etkileri yavaş yavaş ama Eylül'de artık tavan yapacak diyebilirim. Hemen Eylül ayının başında 1 Eylül'de Merkür ile Uranüs arasında ve Venüs ile Satürn arasında meydana gelen açılarla beraber Başak Burcu temalarının gökyüzünde olduğu ve burcunuzda retro konumda bulunan Uranüs'ün ise Merkür'le yapmış olduğu güzel açılarla güzel fırsatların sizi beklediğini söyleyebilirim sevgili boğalar. Bu fırsatlar nelerdir diye bakacak olursak 5. evinizin etki altında olduğunu görüyoruz. 5. ev temaları Eylül ayı boyunca oldukça aktif olacak, oldukça vurgulanacak. Çocuklarınızla ilgili gelişmeler, kendi yeteneğiniz, hayattan keyif aldığınız noktalar, kendi işinizin patronuysanız kendi işinizi geliştirmek adına çok güzel orijinal teklifler alabilirsiniz. Yeni bir projeniz varsa bunu hayata koymak adına da belki bir sponsor, belki bir manevi veya maddi bir destek de bulabilirsiniz. Eylül ayını oldukça iyicil etkiler altında açıyorsunuz sevgili boğalar. Evet, 2 Eylül'de ise biraz zorlayıcı etkiler var. Güneş ile Mars yine 5. evinizde kavuşuyor. Özellikle burada çocuk sahibi olmak isteyen boğa burçları için de Eylül ayı yorumlarını tam detaylandırmamışken bir parantez açmak istiyorum. Çocuk sahibi olmak adına oldukça uygun bir ay Eylül ayı. Bunu da parantezi kapatarak detaylandırmak istedim. Ve Venüs ile Jüpiter arasında bir kare açı var. Şimdi bu zorlayıcı açılar tabii özellikle parasal konularda belki çocuklarınızla alakalı maddi konularda sıkıntılar yaşayabileceğiniz gibi fazla eğlenceli aktivitelerde bulunup işin dozunu da kaçırabilirsiniz. Oldukça keyifli bir ay olmasının yanı sıra biraz maddi konularda bütçeyi aşmamakta fayda var. Evet, onun dışında 5 Eylül 7 Eylül günleri oldukça güzel etkileşimler getirmekte bize ve 9 Eylül'de keza aynı şekilde çok desteklendiğimiz ve hayattan çok keyif aldığımız, eğlendiğimiz, belki farklı aktiviteler içerisinde bulunduğumuz, belki de eğlence sektörüne hiç bu kadar içine girmediğimiz bir ay olacak gibi gözükmekte ve bu tarihlerde ekstra hayattan keyif aldığımız, hoş vakit geçirdiğimiz tarihlerden olacaktır sevgili boğalar. 14 Eylül günü ise bir dolunay meydana gelecek. Balık burcunda meydana gelecek bu dolunay ve sizin 11. evinizde sevgili boğalar.
Dolayısıyla bu dolunayla beraber hayalleriniz, vizyonunuz, kariyer gelirleriniz, arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz ile alakalı bir eleme sürecine girebilirsiniz. Özellikle bir takım arkadaşlıklar son bulabileceği gibi çevre değişikliğine de gidebilirsiniz arkadaşlıklarınızda. Aynı zamanda kariyer, hayal ve hedeflerinizi yerine getirmek adına bir takım şeylerden vazgeçmek durumunda kalıp yeni kararlar arefesinde bulabilirsiniz kendinizi sevgili boğalar. 14 Eylül günü çok önemli bir gün. Hem bir dolunayımız var hem Mars'la Neptün arasında bir karşıtlık var. Yani Başak Balık aksında sizin 5 ve 11. ev aksınızda biraz kendinizin istekleri ve sosyal çevrenizin istekleri arasında gelgit yaşayabilirsiniz. Burada bireyselliğinizi mi korumalısınız yoksa grubun isteklerini mi yerine getirmelisiniz çelişkisi arasında kalmanız muhtemel. Bu biraz özellikle arkadaş çevresi alanında hayal kırıklığı yaratabileceği gibi tartışmalara da yol açabilir. Bu hususa dikkat etmekte fayda var. Ben sen kavgaları, ben ve siz kavgaları sıklıkla yapılabilir. Biraz gergin açılar var aynı gün içerisinde. Ve yine aynı gün içerisinde Merkür'ün Terazi burcu transitine ve Venüs'ün de Terazi burcu transitine başladığını görüyoruz. 0 derecede kavuşuyorlar. Dolayısıyla Merkür ile Venüs'ün Terazi burcunda kavuşumuyla beraber aslında biraz daha açıların yumuşadığını, ılımlı hale geldiğini söyleyebilirim. Bu etkileşim sizin 6. evinizde olacağı için özellikle sağlık alanında gerçekten kendinizi çok dinç ve zinde hissedebilirsiniz. Bunun yanı sıra çalışan bir boğa burcuysanız iş arkadaşlarınızla çok güzel paslaşıp hoş ilişkiler geliştirebileceğiniz bir ay olabilir aynı zamanda Eylül ayı. Ve bunun yanı sıra yine kendinize güzel alışkanlıklar kazandırmak noktasında destekleniyor olacaksınız sevgili boğalar. Merkür ve Venüs'ün Terazi burcunda bulunması hayatınıza yeni heyecanlar katacak ve ilişkilerde, özellikle iş ilişkilerinde daha ılımlı ve uyumlu tavırlar sergileyebileceksiniz. Evet, bu ayın bir diğer önemli gündemi ise 18 Eylül'de gerçekleşen Satürn'ün retrosunun tamamlanması. Her birimize geçmiş olsun diyorum şimdiden. Çünkü Satürn retro süreci bizi oldukça hırpaladı. Bununla ilişkin geçtiğimiz aylarda bir video paylaşmıştım. Zannediyorum Mayıs veya Nisan aylarındaydı. 30 Nisan diye hatırlıyorum. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsam. 30 Nisan'da başlayan Satürn retrosu artık 18 Eylül itibariyle son bulacak. Ve karmanın gezegeninin karmasal etkisini biraz daha hafifletmiş olacağız arkadaşlar. Satürn'ün ileri harekete başlamasıyla beraber Satürn'ün temsil etmiş olduğu konularda, sorumluluklarımız, iş hayatımızla alakalı konularda artık almamız gereken dersleri almış ve yolumuza bakmamızı gerektiren durumlar ortaya çıkacaktır. Bu da 9. evinizde gerçekleşiyor sevgili boğalar.
Dolayısıyla artık eğitim anlamında, hayat felsefesi ve vizyon anlamında kendinizi yetiştirmeniz gereken ne konular var, hangi konularda eğitim almalısınız, hangi konularda kendinizi geliştirmelisiniz ve hayata karşı bakış açınızı ne yönde şekillendirmelisiniz gibi başlıklar artık hayatınıza giriyor olacak ve geçmişle alakalı sınavları tamamladık diyebilirim. Evet, 19 Eylül'de Mars'la Plüto arasında biraz zorlayıcı açılar var. Bu zorlayıcı açılar özellikle hayata karşı bakışımızı sorgulamamıza neden olabilir arkadaşlar. Biraz daha kendimizi ifade edemediğimizi ve şu ana kadarki inanç kalıplarımızın pek de işe yaramadığını fark ettiğimiz, bunlarla yüzleştiğimiz bir etkileşim meydana getirebilir. Bu 19, 20, 21 Eylül tarihlerine biraz dikkat etmekte. Hatta 22 Eylül'de katarsak biraz zorlayıcı ve gergin açıların, biraz gerilimlerin yaşanması muhtemel gözükmekte. Evet, 23 Eylül'de ise Güneş'in Terazi burcu transiti başlıyor. Dolayısıyla daha çok yine 6. ev konularınız, sağlığınız, günlük rutinlerinizin aktif olduğu ve bu konular üzerine yoğunlaştığınız bir ay olacak sevgili boğalar. Ayın son günlerinde de özellikle 25 Eylül tarihi şanslı iletişim konusunda ve anlaşmalar konusunda şanslı fırsatların olduğu bir günken 26-27 Eylül biraz daha zorlayıcı etkilere sahip sevgili boğalar. Özellikle 25 Eylül gecesi meydana gelen Venüs ve Satürn karesi ikili ilişkiler anlamında kalıcı bir takım hasarlara yol açacak etkiler getirebilir. Burada özellikle günlük işler noktasında tartışmalar ortaya çıkabilir. Günlük sorumluluklar noktasında hem iş hayatınızda hem de özel hayatınızda evli bir boğa burcuysanız eşinizle, belki de ailenizle, hayatı ortak paylaşmış olduğunuz kişilerle alakalı sorumluluklar noktasında, günlük sorumluluklar yalnız bunlar, bazı tartışmalar yaşanabilir ve Oğlak Burcu'ndaki Satürn etkisiyle de yine bunların yaşam görüşünüzü değiştirmesi ve bu alanlarda kendi kişisel hedef ve hayalleriniz ve sorumluluklarınız arasındaki dengesizliğin ortaya çıkarttığı tartışmalar vuku bulabilir. Keza 27 Eylül'de de iletişim problemlerine karşı dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü Merkür ve Plüto iletişim konusunda kalıcı hasarlar bırakabilecek etkileşimlere sahip arkadaşlar. Bu tarihleri not alırsanız çok fazla sıkıntı yaşamazsınız. Bugünler geldiği zaman birazcık daha temkinli olursunuz. Özellikle karşınızdan size karşı bu tarz tepkiler geldiği zaman, yani bir şekilde tartışmaya çekildiğinizi hissettiğinizde bu notlarla beraber o günlerin biraz zorlayıcı etkiler barındırdığını bilirseniz süreci iyi yönetirsiniz. Evet, 28 Eylül'de ise bir yeni ay meydana geliyor. Terazi burcunun 5 derecesinde. Yeni aylar yeni başlangıçlar demektir. Biliyorsunuz videonun başından beri bahsediyorum. 6. ev konuları hayli egemen bu ay boyunca.
hayatınızda. Dolayısıyla yeni başlangıçlar yapmak adına, yeni bir işe girmek adına, yeni bir diyete başlamak adına, yeni sorumluluklar elde etmek, günlük sorumluluklar elde etmek adına hayat rutininizi, günlük alışkanlıklarınızı değiştirecek ve yenileyecek yeni her ne varsa bunları hayatınıza kazandırmak adına bu yeni ay sürecini değerlendirebilirsiniz ki 29 Eylül'de meydana gelen Venüs-Jüpiter etkileşimi de bu alanda sizi destekleyecektir. Özellikle belki başlamış olduğunuz yeni alışkanlıklar ve yeni rutin başkaları tarafından göreceğiniz destekle de daha çok katmerlenebilir. Belki birkaç kişiyle beraber bu rutini kazanmaya gayret gösterebilirsiniz ve hayatınıza güzel yeni başlangıçları taşıyabilirsiniz sevgili boğalar. Yine 29 Eylül günü Güneş Uranüs arasında güzel bir etkileşimle ayı kapatıyor olacağız. Güneş Uranüs arasındaki bu güzel etkileşimle beraber özellikle kendi fiziksel görünüşünüzü daha iyi göstermek namına belki bir diyet programına, belki bir spor programına kaydolabilirsiniz sevgili boğalar. Daha çok kendinize yatırım yapacağınız, alışkanlıklarınızı düzenleyeceğiniz ve çocuklarınızla ilgili gündemlerin ayın başında etkili olacağı bir Eylül ayı sizleri bekliyor. Güzel, iyicil etkilerin hakim olduğu bir ay. Umarım güzel bir ay geçirirsiniz. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklar ve aynı zamanda bildirimleri açarsanız zil tuşuna basıp sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.